İnsan tabuları yıktığı zaman kendini bulur, kendine varır. Ama tabularını yıkması gerekir. Nedir tabular? Kıran, kırılan kodları. Onlar hep tabu oldu. Herkes kırdı, kırıldı ve tabular kayda indi. Arzın gücü dediler. Hakkı, hakiki kelamı dinleyen şavkını dinledi ve dedi ki hakkımızdır, has kelam. Biz hakkın kapısında şavk olalım, biliş halinde dinlenelim, lekeleri temizleyelim. Benim elim Allah eli diyenler, benim aklım kelam diyenler, benim ruhum mukaddes kitap diyenler, ben çok mutluyum diyenler masamızda olurlar. Çünkü masamız mukaddimenin ilminden öte bir ilimdir. İkmal tamamlamak için burada olmak şart. İkmal tamamlayabilmek için hakkın kapısında hak kelam olmak şart. İslam'ın ilminden öte ilahi kült olmak şart. Ve yaradan olup yarattığında yaşam kodlaması yapmak şart. Hangi dünyada bulunduk da bir tek olmadık ki? Her bir çalışma alanımızda ki bunların hepsi ayrı dünyalar, hep yaşam kalemi olduk ve savaşı hiç kaybetmedik. Tüm planetlerde ışık kapılarından geçtik. Çayımız hep demlendi, soframız hep kodlandı, ışığımız hep yandı. Ama sayın bayanlar, sayın baylar, hırsımız asla olmadı. Hiç kimse bizi hırslandıramadı. Çünkü biz sıla özlemiyle yanıyoruz. Biz bize varıp biz olmalıyız. Biz bire hizmetçilik yapmalıyız. Biz aklın sahasında has olanlar olarak kutsal şarkılar okumalıyız. Hira kapısını açarken bize çözümlemeler yaparak inenler var. Ocakları yanıyor ama hataları da var. Hayra hak olmak, has olmak, çorba yaptıklarında has tekliği kodlamak hepinizi, hepimizi kayda çeker. Bunun içindir ki buradayız. Cennet, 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 hep cennetten söz edilir. Cennet. İnsanın kelamıdır cennet. İlmin kalemidir cennet. Hakkın sırrında siyaha boyanış, şavkla Kur'an oluştur cennet. Ölüleri diriltmek, yolu kodlamak, İslam olan insan olup bütüne hizmet etmektir cennet. Ve biz hep insandan söz ettik. Hepimiz insansı olanları insanlaştırmaya çabaladık.
Maya tuttuğu zaman insan kini aşıp yolu bulur. Ama mayanın tutması şart. Bilişi kaleme kelam yapmak, yolu kodlamak şart. Sıkıntıyı aşmak şart. Eser insanlık ilmidir. Eseri hakim kılmak, lekesiz kayıt yapmaktır. Kutsal şarkıyı kodlamak, maya olmaktır. Önünüzün öz görevi, öz sözü ilim ama ardınızın görevi kerim kalem. Her biri teklik, her biri ilim. Ama ruha varmak şart. Peki ruha varmak ne ile olacak? Bir tek oluşla olacak. Bir tek olmadan ruha varılmaz. Ruha varmayan yarını kodlayamaz. Yarını kodlayamayan şavk olamaz. Kendini bulup kendi olamaz. Bunun için ruh olmak gerek. Hasat işte budur. Ruh oluştur hasat. İslam insanın ilmi ama insan İslam'ı kodlayandır. Hepsi ilim. Barış kapısına varıp başkanlık dilini kodlamak, ötelere varmak. Ama barışın da ötesi bir şavk var. Ana kapıyı bulup oradan ruha varmak. Biz dünyaya ölüyü diriltmeye değil, ölüleri kodlamaya da değil. Biz bu dünyaya saygıyla indik. Herkes olmaya, herkesle Kur'an olmaya ve Hakk'ın kapısında halik olmaya indik. Hangi dünya burada bu yoğunlukta bütün hizmetçilik yaptı da biz o dünyayı Kur'an'dan çıkardık? Asla yapmadık bunları. İslam'ın ilminde bu bütünün kültü oluştur. Öz görevimiz de budur. Haç dönemlerinde insansılar ilme varmaya çabalarlar. Ne yaparlar? İnsan olmaya çabalarlar. Bunun için de ışık kapılarını bulup oradan kendi yollarından ilahi külte varmak isterler. Ve bütün kötülükleri hak teklikle kayıtlardan ayırıp çay olmaya çabalarlar. Çay olduklarında demlenecekler. Demlendiklerinde lekeleri kalmayacak, kayıtları kodlayacaklar, ışıklara varacaklar ve sabırla, sabırla lokomotif olmaya çalışacaklar. Kur'an'dan öte bir Kur'an insan ama Kur'an'ı kodlayan da insan, ilmi kaleme indiren insan, ilahi gücü akıp geçene dinleten insan. İnsan tüm zamanların ilmi. Peki insanı anlayan kaç insansı var?
Biz dünyaya ölüleri diriltmeye inmedik. Öz sözü düzene kodlamaya da inmedik. Biz insansıları ikmalle dinleyenleri Kur'an'a kaynak yapmaya indik. Onlar hastalıklarını hak edip anlayacaklar, yollarını bulacaklar ve ruha varacaklar. Ocakları yanacak. Ol deriz olur diyecekler. Dini kapıları açıp yolu bulacaklar. Saklı tuttuklarımız değil onlar. Hırsı aşıp yolu bulanlar olacaklar ve her anda kendilerini dinleyecekler. Biz dünyaya göz olanlar, kini aşıp yolu bulanlar, ruha varanlar, ruhsuz olmayanlarız ama onlar ruhsuz olup ruha varacak olanlar. Heyet hepimizin ilmi. Heyeti bilip yolu bulalım canlar. Sura üfürenleri kürzi kapıdan ayrı tutmayalım. Işıklarını yakalım ve hasatlarını yapalım. Yapalım da yaratalım onları. Yarattıkça yaratalım ki yanlışları olmasın. İnsan ölüleri diriltir ama öz söz olup diriltir. Bunu yapalım. Bizim elimiz her birimizin ilmidir. Bizim yolumuz insanlık yoludur. Çayımız demlendi, yolumuz dillendi. Kantara koymadık, kimseyi tartmadık. Tartımız insan sırrıdır. Tarttık mı asla ama Tanrı tahtında teklik kodlandığında tartılmayan da han kapısından insan sahasına inecekse ikmalini tamamlamalı, kollarını açmalı, herkesi kucaklamalıdır. Yoksa yolu yoktur ocakta, işi yoktur sofrada. Lucifer kapısının hepsinden öteye varsa da işini Mikail kelamından öte bir kelam olup yapmalıdır. Hayat bu işte canlar. İlim bu işte. Ve biz kötülüğü önleyecek güçteyiz. Hepimiz şunu bilelim. Bu dünyada kötülük yok mu? Yok canlarım, yok. Kötü ne ki? Siz ne zannediyorsunuz kötüyü? Hani diyorsunuz ya, şu anda sirayet halinde her şey kötüye gidiyor. Kötü bu mu? Kötü başka şeydir aslında. Ama bunu size şimdi değil, sonra anlatayım. Çok çok mutlu olun. Öz görevinizi yaptınız ve ışıklar yandı. Çok mutlu oldunuz. İş bu.
Teşekkürler.
Mersi.